Bekle, ben yoruldum.
Ben nasıl yorulmuyorum? Şaşırıyorsun değil mi? Allah'tan yemeği daha yeni yedim. Yoksa açlıktan bayılacağım.
Gebersin yerinde. Hızlı gitme. Sen geç, ben yoruldum.
Niye ayakkabıyla gelmiyorsun parka? Ya düşersen?
Ayakkabılarım yazlık. Kışlıkta.
Nasıl? Yok mu ayakkabın?
Var, kışlık bölümünde.
Getirseydin.
Tamam, getiririm ben.
Bak terlik cidden tehlikeli. Bir yuvarlanırsın.
Arda abi dur.
Ondan sonra
Arda abi geliyor. Allah kahretmesin Arda abi. Arda abi.
Topu sonra koyun oraya, tamam mı? Banka. Banka koyarsınız sonra bisikletli yere. Egemen'e vermeyin, topu bulamam. Oynuyor mu Defne? Toplar... Ya canım şu topları çıkarma. Oynuyoruz mu Volkan? Niye oynamıyor mu?
Oynamıyorum.
Oh.
Kardeşim kayar mısın?
Oh. Oraya çıkma. Düşersin yoksa, burada oynayacağız, gel. Azıcık dinle beni, azıcık. Vallahi pişman olmayacaksın. Gel. Şimdi diğerini yakalayalım, gel. Buse abini yakalayalım. Buse oynamıyor mu? Ben şaşırıyorum değil mi, nasıl yorulmuyorum? Bir şey oynuyoruz mu?
Verebilirsin benim.
Oyun.
Hayır, ben yemek yapıyorum.
Afiyet olsun. Sarma yap da yiyelim. Oynuyoruz mu?
Ben ayağım yorulduğunda eve gidince bir krem sürüyorum. Direkt geçiyor. Herhalde canım bir krem sürüyoruz. Özel bir kremimiz var. Biz de robot değiliz yani. O sayede bir de yeni yemek yedim. Yorulmuyorum, alıştım, evde duramıyorum. Ne sanıyorsun? Bu işler o kadar kolay mı? Yani. Mola mı devam mı? Devam mı? Ha, sen oynamayacağım bir şey. Devam mı? Kaç? Sen arkadaşların bu kadar eğlenceli mi? Sence Can Can? Uçmaca oynuyoruz. Koşmaca. Hırsız polis bak. Oynayacak mı?
Aracı ne yapıyorsun?
Ya abi sen ne yapıyorsun? Kaç? Kaç yaşındasın? 11 mi?
12. 12 yaşındayım.
Oh. El uzatmak yok nasıl olsa kaçabilirsin. El uzatmak yok kaç yoksa ben geliyorum. Senin kaçmanı bekliyorum bilerek. Oynamıyorum Mercan.
Bekle, ayaklarım terledi.
Ben kaçta geldim bugün buraya? 4.
Arası yakala.
Ama yorulmuyorum, alıştım.
Seni gördüm bu arada.
Nerede?
Gelirken gördüm ya.
Ya evet orada değil mi?
Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum.
Aras Kargo.
Aa, burada
Aras'ın kaçmasını bekleyeceğim. Ondan sonra yakalayacağım. Ama kaçmıyor Aras. Mecburen yakaladım. Abi sen de var mı başka bir şey? Hadi seviyorum seni. Görüşürüz.
Çişimi yaptı. Yersin yoksa.
Görüşürüz. Abla başka gün bana bir tane, benden bir tane kitap satın alır mıydınız? Bir şey soracağım. Bir şey diyeceğim, pardon. Pardon. Müsait olunca benden.
Onu oradan alır mısın? Onu oradan alır mısın?
Oynuyor Merve. Bir kadın kötü çıktı arkadaşlar. Tırstım.
Kahretmesin.
Yemin ediyorum var ya, yemeği ayakta yedim, oturamıyorum. O kadar seviyorum bunları. Oynuyor mu? Oyun. Oyun. Düşün yani, yemeği ayakta yiyorum. O kadar zamanım yok. Vallahi sevmesem otururum da. Oturacak vaktim bile yok. Tam kaç? 5 dakika dedim yemek, düşün. 5 dakika sadece. Kaç. Kaç, bir daha yakalayacağım.
Zeynep, yemeği yaptık. Ya
Kaç sen. Ben sonra yakalayacağım, bak yakalanacağım.
Hı?
Kaç sen. Aşağı kaç. Yukarı çıkarsan ben yakalarım. Aşağı kaçana kadar yakalamayacağım seni.
Ben sana kazandım. Al.
Ben ebeyim zaten. Oynuyor mu Elif?
Açalım mı?
Elif.
Bir daha Bir daha açalım.
Elif bir dakika. Düşün yani 5 dakika oturamıyorum. 5 dakika. O kadar bile zamanım yok.
Burada bir şey var. Biz burada oyun oynuyoruz. Arda abi.
Ah.
Zaten okul var abla.
Vallahi sevmesem çeker giderim ya.
Anneciğim.
Sen oynuyor musun? Adın ne? Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın?
19.
<laughs> İstiyorsan katıl. Çok tatlı değil mi? İçecek al oradan kendine, var mı içeceğin? Hadi Arda, yorulmak yok, devam. Devam Arda, devam. Yorulmak yok. Devam. Devam. Bir isteğiniz var mı benden?
Yok.
Oynamak istediğim şey?
Yok. Ne mesela?
Kovalamaca, yerden sık gibi.
Yok. Yok gerek yok. Teşekkürler. Saklambaç. Saklambaç. Saklambaç.
Tamam oynayalım, tamam. Gel.